Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mac Allister'ın iki yüz milimlik dört yüz watt olması lazım ama evet, dört yüz wattlık taş motorunun kutu açılışını yapacağız. Denemesini yapacağız. Önce bir kutumuzu açalım. Şöyle koruma camları var. Bir paket içinde. Ee,
Hello.
bir tane hediyelik, hediye olarak koymuşlar herhalde bunu.
Hello. Evet, baba.
Fırça var, tel fırça, disk fırça.
Evet. Bana babam burada.
Yine kutunun içinde bir adet kullanma kılavuzu ve civatalar mevcut.
Yaşıyorum. Yaşıyorum ben. Allah'ım. Allah bana Adım dede.
Taş motoru bu şekilde hazır kurulu halde geliyor.
Evet. Evet.
Daha önceki e, videomda izlediyseniz Şok'tan almış olduğum Ussu marka bir taş motoru vardı.
Baba değil.
O yüz elli wattlık. Çok güçlü bir taş motoru değildi. Ama bu dört yüz watt sanayi tipi. Biraz daha güçlü. Polisaja elverişli. Tel fırça kullanımına elverişli. Ee, şu civatalar muhtemelen bu koruma camlarını takmak için ama ben bu camları şeye kullanmayacağım. Koruma e, saclarını da kullanmayacağım. Şöyle bir takıp test edelim.
Şimdi gitti.
Çalışması gayet sessiz. Ee,
Anne yanma baba.
Yani şu anda aktif bir deneme yapmadığımız için bilmiyoruz.
Anne yanma.
Bir bileme işi olsaydı daha net olurdu da.
Anne yanma.
Bileme işi yapacağımız zaman da e, video çekerim ilk bilemede.
Anne yıka.
Şu şekilde bir lamba koymuşlar.
Anne
Lamba da çok güzel olmuş.
I am
Emsallerine göre e, gayet uygun. Koçtaş'ta indirimdeydi. bin liraya aldım. Normalde bin altı yüz bin yedi yüz lira fiyatı var. Ee, sormak istediğiniz sorular olursa yine yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Ee, bu tel fırçayı takacağımız zaman yandaki korumaları çıkartıp e, o şekilde değiştiriyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam on dokuz anahtarla açılıyor yan taraf. Ee, taş yerine bu tel fırçayı takıp tel fırçayla e, parlatma, pasları sökme yapabilirsiniz. E, yani spiralin ucuna taktığınız tel fırça gibi, çanak fırça gibi kullanabilirsiniz. E, lambası e, düğmeye bastığında, cihaz çalıştığında çalışıyor. Yani lambanın ekstradan bir düğmesi yok. E, ona belki ekstradan bir düğme konulup e, çalışmadan önce lamba yakılmaya başlanabilir. Öyle bir şey yapılabilir. Bunlar dediğim gibi kullanmayacağım. Korumalıkları. Şunları da sökeceğim daha sonrasında. E, tavsiye üzerine aldım. Şöyle yakından göstereyim size de.
da.
Özellikleri bu şekilde.
Da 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 da.
iki yüz seksen watt birinci seviye. E, dört yüz wattla iki, ikinci seviyede. E, üretim yeri Çin, Made in Çin. Ama Çin bildiğiniz gibi e, hep kalitesiz marka, kalitesiz malzeme üretmiyor. Kaliteli ürettiği malzemeler de var. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Arkadaşlar, e, taşlamayı şimdi yerine sabitledim. Dediğim gibi koruma saclarını söktüm. E, şu benim eski yüz elli wattlık, pardon yüz yetmiş wattlık taşlama. Bu yüz ellilikti, bu iki yüz ellilik taş boyutu. Arasındaki farkı görüyorsunuz. E, şimdi bunu yerinden çıkardım. Yeni aldığımı yerine sabitledim. E, bu şekilde bir kullanımı olacak. Dediğim gibi sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.